Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün 15 Aralık Pazar. İkizler Burcu'nda ilerleyen ay Dolunay fazında. Saat öğlen 12.01'de ay Güneş'le karşıt açıya geçecek ve 23 derece İkizler Burcu'nda Dolunay meydana gelecek. Hava elementinin değişken nitelikli burcu İkizler'deki Dolunay günlük hayatımızda hareketlendirebilir. İletişim, bilgi trafiği, eğitim, ticari aktiviteler, seyahatler, yakın çevre ilişkileri, komşular, kardeşler, akrabalarla ilgili olan konular, yazışmalar, sözleşmeler, her türlü zihinsel aktivite bu dönemde çok öne çıkıyor. Zaman zaman belirsizlikler ve kararsızlıklar da olabilir. Özellikle değişken burçlarımız ikizler, yay, balık ve başak burçları bu dolunaydan daha fazla etki alıyorlar. Bununla birlikte kişisel doğum haritalarında 23 derece ve yakınlarında değişken burçlarda gezegenleri olanlar da bu dolunaydan önemli etkiler alabilirler. Önümüzdeki 2 haftalık süreç içerisinde gerek kişisel yaşamlarımızda gerekse toplumsal alanlarda bu dolunayın etkileri şekillendirici ve belirleyici olacak. Dolunayın genel bilgileri ve burcunuza olan etkilerini anlattığım videoyu Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz.